Herkese merhaba. Ben Ahmet Ege. Bugün uzun bir aradan sonra ilk defa Pıtır'ı gördüm. Bakın. Uyuyor bakın, gerçekten çok tatlı bakın. Bakın şimdi. Bakın. Şöyle uyurken bakın. Baksanıza ne tatlı uyuyor. Bebek gibi uyuyor bakın. Bakın şöyle. Gerçekten çok tatlı bir şey bence Pıtır. Arkadaşlar Pıtır gerçekten çok tatlı. Bence Pıtır gibi bir kedi almanızı da tavsiye ediyorum. Bakın şöyle gerçekten güzel bakın. Tatlı. Bakın bakın. Gerçekten tatlı bence bakın. Şöyle eliyle bakıyorum bakın. Bakın bakın bakın. Bakın bakın. Bakın. Bakın gerçekten güzel bence. Yani bence çok tatlı bakın. Bakın ne yapıyor. Bakın bakın. <laughs> Bakın şöyle bir, bakın bir de patisine şöyle dokununca ayağından huylanıyor bakın. Bakın gördünüz mü? Bakın bakın. Bakın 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 bakın. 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 Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bu videoya like atmanız benim için çok faydalı olur. Aha bakın ısırdı. Neyse hadi güle güle. Hadi bay bay.